Daha fazla müzik, number one Türk.
Yeni Maküt Charcoal. Uzun süre dayanan bıçaklarıyla üç hafta düzenli kullanımdan sonra bile yeni bir kullanata göre daha iyi tıraş sağlar. Şimdi stand hediyesiyle. Gillette, erkek için en iyisi. Yıllık tıraş paketleriyle avantajlı seçim yapın.
yedi yüz elli lirayı duyan Petrol Ofisi'ne geliyor. Şimdi Petrol Ofisi uygulamasını indirenler yedi yüz elli liraya varan yakıt puan kazanıyor. Size özel avantajlar sunan mobil uygulamasıyla Petrol Ofisi...
Yeni Maküt Charcoal. Uzun süre dayanan bıçaklarıyla üç hafta düzenli kullanımdan sonra bile yeni bir kullanata göre daha iyi tıraş sağlar. Şimdi stand hediyesiyle. Gillette, erkek için en iyisi. Yıllık tıraş paketleriyle avantajlı seçim yapın.
Opet'te yok yok. Çünkü Opet'te boş yok. bin beş yüz T L ve üzeri akaryakıt alışverişi yapan herkes elli, iki yüz elli veya yedi yüz yirmi beş T L değerinde yakıt puan kazanıyor. Ayrıca kampanyaya katılan herkes elli T L market puanı, elli T L yıkama puanı ve seçili Opet cam suyu ürünlerinde yüzde elli indirim fırsatını da anında yakalıyor.
Gillette, erkek için en iyisi. Yıllık tıraş paketleriyle avantajlı seçim yapın.
Gecelerce günlerce her şeyi konuştuk diye özlemedim mi sandın? Bir telefon uzaktayım, hep yanında yakındayım. Hakikatli sırdaşım benim. Gel bir kahvemi iç, iki çift lafın belini kıralım. Gel biraz laflayalım, eski günleri hatırlayalım.
Muhabbeti sizden, çeşit çeşit kahveler Arçelik'ten. Telvenin mucidi Arçelik'le gel bir kahve içelim.
Opet'te yok yok. Çünkü Opet'te boş yok. bin beş yüz T L ve üzeri akaryakıt alışverişi yapan herkes elli, iki yüz elli veya yedi yüz yirmi beş T L değerinde yakıt puan kazanıyor. Ayrıca kampanyaya katılan herkes elli T L market puanı, elli T L yıkama puanı ve seçili Opet cam suyu ürünlerinde yüzde elli indirim fırsatını da anında yakalıyor. Siz de kazan yazıp boşluk bırakarak aktivasyonlu telefon numaranızı altmış yedi otuz sekize gönderin veya Opet mobil uygulamasına giriş yapıp kampanyaya katılın. Opet'in boş yok fırsatlarını kaçırmayın.
Yeni Maküt Charcoal. Uzun süre dayanan bıçaklarıyla üç hafta düzenli kullanımdan sonra bile yeni bir kullanata göre daha iyi tıraş sağlar. Şimdi stand hediyesiyle. Gillette, erkek için en iyisi. Yıllık tıraş paketleriyle avantajlı seçim yapın.
Otomobilinizi seçerken kendi seçeneğinizi yaratın. Toyota hibrit moduna geçin. Yola sessizce çıkın. Sonsuz enerjinizle uzun yollarda kafanız rahat olsun. Geniş model seçeneği ve yirmi altı yıllık hibrit tecrübesine güvenin. Toyota hibrit moduna geçin.
Daha fazla müzik, number one Türk.